Arkadaşlar selamünaleyküm. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz için teşekkürler. Asgari ücrette altı bin beş yüz lira detayı. Türk İş Genel Sekreteri Nazmi Bilgin'den açıklama. Milyonlarca çalışanın dört gözle beklediği asgari ücret zammında ilk kez rakam dile getirildi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin başkanlığındaki Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ikinci toplantısı sona erdi. Türk İş Genel Sekreteri Nazmi Bilgin toplantı sonrasında asgari ücret zam talebini açıkladı. Türk İş'in zam talebinin yerine gelmesi durumunda asgari ücret altı bin beş yüz lira seviyesine yaklaşacak. Yaklaşık yedi milyon asgari ücretlinin merakla beklediği asgari ücrette ara zam oranı için çalışmalarda sona gelindi. Dün ilk toplantı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda yapılmıştı. İkinci toplantı ise işçi kesimini temsil eden Türk İş, İşveren kesimini temsil eden Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu ve hükümet yetkilileriyle birlikte bakanlıkta yapıldı. Toplantı iki saat sürdü. Taraflar arasındaki görüşmeler tamamlandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile yapılacak nihai toplantı sonucu ara zam belli olacak. Türk İş Genel Sekreteri Nazmi Bilgin, toplantı sonrası yaptığı açıklamada, net bir rakam üzerinde değerlendirme yapamadık, altı bin üç yüz doksan bir T L'nin altında kalmaması talebinde bulunduk. Üçüncü bir toplantı yapılması gerekiyor diye dile getirdi. Yeni asgari ücret rakamını yarın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın İstanbul'da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay ve TİSK Yönetim Kurulu Başkanı Özgür Burak Akkol ile açıklaması bekleniyor. Daha güncel bilgiler için takipte kalın.